Kıymetli kardeşlerim, kıymetli dostlarım. Yine yeniden söz verdiğimiz gibi buradayız. Özlediğimiz harita, çiftlik haritasından hepinize selamlar, sevgiler canlar. Amacımız burada şey olduğu için arkadaşlar, hızlıdan yedi yüz K'lık anahtarımızın olduğu odaya doğru koşuyoruz. Koşmadan önce de sizlerden nacizane küçük bir ricam olacak. Şu an videomuzu durdurup like atarak kanalımızın büyümesine destek olmak istiyorsanız siz de Bursaspor yazarak otuz iki lan böyle değil pardon şey like atarak kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız beni mutlu edersiniz. Şöyle geliyoruz burada. Geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Bakıyoruz. Birisi olabilir. Orada biri mi var? Yokmuş. Kankacım öl. Sakin, rahat açacağız burayı. Şuraya bir tane gaz bombası atıyoruz. Bunu da patlatıyoruz abi. Anladınız mı? Bot mod gelmesin. Bismillah diyerekten kapımızı açıyoruz. Ahırda birileri var. Çıkar mısın? Bir gizli belge çık be. Ne olur lan. Bakalım. Al sana dedi gizli belge. Dedet, dedet. Nasılsınız, iyisiniz inşallah canlar ciğerler. Biz çok şükür iyiyiz ya. Güzel günümüz de güzel geçiyor. Ya aslında amacım burada şey, yani bu motel on kez açıp onun videosunu çıkartmak da güzel bir maç çıkarsa hani bunu da paylaşabilirim. Bilmiyorum, belki bu videoyu izlerseniz eğer aklınızda bulunsun. Yani güzel geçtiyse o maç belki o odayı göstermeyebilirim. Belki, ama bilmiyorum. Bilmiyorum. iki yüz biri de açalım abi hızlıdan. Burası güzel şeyler atıyor bu arada. iki yüz bir şeyden çok orada, burada atıyor bana. Vallahi billahi. Aha. Türkiye'nin en güvenilir sitesinden indirimli Arena Breakout bono almak ister misiniz? Evet, bu mümkün dostlar. Piyasanın çok altında ve birçok ünlü fenomenin sponsoru olan Oyuneks bize indirimli oyun içi pin sağlıyor. Sadece Arena Breakout değil, bütün oyunlar, oyun içinde kullanılan bütün ürünlerini bu siteden indirimli ve güvenilir şekilde alabilirsiniz. Sponsorum olan Oyuneks'ten indirimli şekilde kurşun geçirmez kasa bileti, savaş bileti ve bono almak için açıklamaya bırakacağım referans linkimle beraber kayıt olup çekilişler ve indirimlerden faydalanabilir, güvenli alışveriş yapabilirsiniz. Oy ne diyorsun ya? Ya mücevher kolye severiz abi, gerdanlık. Manitama hediye edeceğim bunu, kız arkadaşıma. Helalinden bir tane gerdanlık verdi oyun. Güzel, lazeri de buraya koyalım abi. Yeter baba. Biri geliyor. Botmuş. Umarım bottur o. Yani gerçek olsun daha iyi. Gerçek bu.
Gel buraya kanka. Gel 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 gel. Hop surprise. Hello mat. Küfür yok, küfür yok, küfür. Kardeşim özür dilerim ama yani yapacak bir şey yoktu. Pusmuyordum. Ben orada kasa açıyordum. Şimdi diyebilir. Ya pusuyormuş burada diyebilir ama pusmuyordum ben. Ben sadece var mı bir şey? Leş bunun da. Şu yeleği alırız. Evet. Çantası boştur büyük ihtimal. Macaristanlı kardeşim. Sorry. Hmm, bunu alırız. Onu yiyelim. Ağrı var. Yani keşke güzel bir loot olsaydı ama güzel bir loot olmadığı için pek bir şey diyemeyeceğim. Neyse, gerdanlığı bulduk en azından. Bu bizim için güzel bir durum. Paramız da var zaten. bin üç yüz, bunu altı bin yaparsak eğer, ki altı bin de burada var zaten. Şey yapacağız. Parayla çıkış atacağız. Yani öbür taraflara falan hiç uğramayacağız. Alacağımızı aldık abicim. Gerdanlığımızı bulduk. Biraz da lootumuz var. Aslında fight diyebiliriz de çiftlik haritası abi çok pusucu oluyor. Zaten benim amacım da burada kasa açmaktı. Hem bu videoyu da sizlere sunmuş olurum. İnşallah ölmeyiz ileri şeyde, çıkışta. yedi bin liramız var. altı bin lira birazdan çıkış atacağız. Orayı da görürsün, görmüş olursunuz hem. Çiftlikte bu dakikaya göre bu arada şey yapıyor. Çıkış atabiliyorsunuz orada. Belli bir on dakika sonra açılıyor. on dakika dolmuştur zaten. Güzel güzel. Var bir altı yüz binim. altı yüz bin çıkar mı? Çıkmaz lan altı yüz bin. dört yüz olsa iki yüz k çıkmaz ya orada. Şuraya bakalım. Ama burayı komple lootlayacağım tabii. Burada şu an gelen olursa her türlü vururum burada ben. Sıkıntı yok. Burayı da lootlayacağız yani. Hızlı hızlı. Dokun. Ya Rabbel Alemin. Evet arkadaşlar, çıkışımız burada. altı binlik çıkış. Güzel. Buradan direkt çıkabiliriz. Helalinden bir çıkışımız var. Bir dakika süresi var bu buranın bu arada. altı bin koyan kesiyor. Şey yapabilirsiniz mesela. Ee, altı bin coin toplamayabilirsiniz ama maça başlamadan önce yanınıza altı bin coin alıp çantanızda veya kasanızda bekleterek buradan hızlı bir şekilde çıkabilirsiniz abi. Gördüğünüz üzere kendinize şöyle yatın. Tabii karşıdan da görebiliyorlar, sağdan da görebiliyorlar ki aktif olduğunu da görüyorlar. Ona göre çıkış atın. Haberiniz olsun, patates olmayın.
Ama şu an kimse yok gibi görünüyor. M S D yirmi dörtmüş aslında. Devam da edebilirmişiz de hiç risk etmeye değmedi abi. Hem zaman kaybı. Bugün o anahtar videosunu bitirmem lazım. dört tane falan kaldı. Hem onu da sizlere sunayım. Bakalım ne çıktı ne çıkmadı onu da görün. Belki bu videoda o kısmı kesebilirim. Kesersem kızmayın yani. Niye kestin abi falan filan demeyin. Çünkü kesmem gerekiyordu. Güzel güzel. beş yüz yetmiş beş bin. Agam bak güne çok güzel başladık. Umarım bu maç güzel geçer. Kaç maçtır ölüyorum. Gerdanlığın üstüne daha maç çıkamadım. İnşallah bu maç güzel geçecek. İnanıyorum. Eyzü bismillah. Besmelemizi de çekelim abi. <laughs> Güzel başlayacak deyince ben. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Bu arada arkadaşlar selamlar. Umarım bu maç güzel geçer ve bu videoyu paylaşırız. Paylaştıysak güzel geçmiştir. <laughs> Ulan. Ama hiç güzel başladı gibi bir görüntü oluşmadı değil mi? Ya hak, bir gizli belgemiz var mı be? Ha? Ananı avradım. Verdiği şeylere bak ya. Delireceğim ha. Birileri geliyor. Gelin kankam gelin. Şuraya bir gireyim de ben. Direkt pusu atacağım abi burada kendime. Bismillah. Oğlum bak bir şey attı ya. Neyse. Büyük ihtimal bunları vur, vuracağız ya. Kalabalıklar ama. Bunlar ne yapıyorlar bunlar? Biz devam edelim abi bakmaya. Bunlar gitti herhalde ha. Harbi gitti bunlar. Allah Allah. M P X yandır abicim. Çiftlik haritasında sürekli öldüğüm için yani artık girdiğim silahları görüyorsunuz değil mi? M P X falan giriyorum ya. M P X, M P X'in dipçiğini bile söktüm yani ucuz olsun diye. Çünkü zaten ayaklara sıkıyorsun. Uzağa sıkmıyorsun. Dümdüz sıktığın zaman zaten her türlü vurursun. Şuradan aradan bir görebilirsek birini. Sanki M P X'te ne yapabileceksek oradan oraya bakıyoruz işte. Bunlar ilerlemiş. Allah Allah. Bunlar niye buraya girmeden ilerlediler böyle? İlginç. İlginç. Tüm kasaları mı açsak aslında? Ama yapamayız. Öyle bir video düşünüyorum aslında. Bütün kasaları açtım diye. Ama yapamayız çünkü motel odasının anahtarını arkadaşlar göstermeyeceğim büyük ihtimal.
Çünkü onu ayrı bir video yapacağım. on kere açtım diye. Daha önce yapmıştık. Sevdiniz. İnşallah bu seferki de güzel olacak. Zaten onun için girdim. Normalde girmezdim bu çiftlik haritasını. Çok sevmiyorum ben küçük haritayı. Bir çabuk bitiyor. Şurada bir yatalım abi. Bir soluklanalım ya. Çok sevmiyorum çünkü çiftlik haritasını. O yüzden yapmayabilirim arkadaşlar. Korkan çocuğu olmaz. Koş baba koş. Şurada bir tekli anahtarımız var. Bugüne kadar en az yirmi kere açmışımdır. Hiçbir şey vermedi. Bir daha deneyelim şansımızı aga. Şu etrafa bir bakalım da ama önce şöyle bir. Yok. Ya hak bismillah. Kasa açmada önceliğimiz arkadaşlar. Besmelenizi çekin. Besmele ses var. Aynen her zamanki gibi yine hiç kocaman bir hiçle maça başlamış bulunmaktayız. Ama şuradaki umarım bottur o ya. Hiç bot gibi durmuyor ama. Odaya gelirse vururuz abi. Yakın temasta dumdumumuz var. Zıplatır altmış yedi altmış dokuz hasar vuruyor. Ayakları çalıştığı zaman kafaya atmadığı sürece o ilk mermiyi yeriz abi adam. Zaten içeri girdiği zaman beni karşısında görürse aklı çıkar. Zaten kasalarda bir şey atmıyor. Canım öyle bir sıkkın, öyle bir sıkkın. Ya bak. Oyun yapma canını yedi. Bot. İşte bot ya mesela, mesela bu dumdum da kafada mermiler sekiyor abi. Bak, görüyorsunuz değil mi? Ama yüzüne değse o bir mermi öldü bu arada. Ölüyor değil mi hasardan yüzüne değdiğinde? Gelelim asıl mevzumuzun olduğu yere gelelim biz. Motelde abicim misafir odası anahtarı yedi yüz K'lık anahtar. Onu büyük ihtimal sonraki videoda izlersiniz. Yani buralar, oraları keserim. Direkt almıyoruz, böyle bekliyoruz burada biraz. Önce bir ses alıyoruz, tamam mı? Bakıyoruz yani. Ateş eder, bot ol-, boss, boss varsa direkt merdivenden çıkıp oynamıyoruz. Aşağıdan oynuyoruz. Onu önceki videolarda göstermişimdir. İzlemeyenler için boss, bossları nasıl kesebiliriz? O videoları da izleyin yani arkadaşlar. Çoğu videomu böyle sıkı takip edin. Aralarda ben çünkü boss mos kesiyorum. Solda bir ses var. Bot mu? Gerçek mi? Gözükmüyor ki buradan da. Şöyle sakin ilerleyeceğiz. Sakin ilerlersen ölebilirsin. Boş ya. Boş boş. Devam ki baba. Devam ki.
Botmuş. Boss, bak bossları vurmak için de buradan. Mesela boss olsaydı içeride buradan oynayacaktık. Bossları bu tarafa çekiyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı? Buralarda bazen termal mermal buluyorlar. Bakıyoruz da bize barut atıyor ya. Ağrı kesicimizi de içelim içeri girmeden önce. Sonra keyfimize bakalım. Boss yok içeride ya. Boss yok. Sakin. Adam da yok gibi. Pusmadılarsa eğer bizim sesimizi duyup adam da yok gibi şu an. Bismillah. Güzel, botlar bana bakmıyor. Bismillah. Bari senden bir şey at şöyle ya. Termal at lan. Ya Rabbel Alemin. <laughs> Verdi termal dedim ama bir iki dürbün. O dürbün de bu arada çok kötü ya. Vallahi billahi. Şuradan hızlıca ilerleyelim abi. Dışarıdaki kasayı belki bakmamışlardır. O değil, niye kimse gelmedi? Acaba termal mi var? Termal olabilir. Termal varsa da bu tarafta değildir. Çıkışa gitmişlerdir. Keşke çıkışa pussaydık ha. Bot kankam. Ya Allah için tek de bir öl ya. Kasa açılmamış. Güzel. Burayı kesen de yoktur umarım. Bir kere tam kasayı açtım, kafamı tek yedim. Kasada bir şey yoktu ama. Heh, yine bir şey yok. Atıyor ama bazen bu kasa atıyor bak. Ahır da atıyor, burası da atıyor abi. Güne çok güzel başladım. Gerdanlıkla başladım. Büyük ihtimal iki videoyu birleştiririz. Bu, bu maç güzel geçerse iki videoyu birleştireceğiz. İzlersiniz zaten onu da. Ama işte gel gelelim devamında bir şey çıkmıyor gibi. Ki bu maç da boş geçecek gibi. Son dakikalarda bir sürpriz olmazsa. Burada da bir hareket sesi yok. Nereye kayboldu la bunlar? İlginç. Çinli bir video izledim. Oradan sonra buranın anahtarını aldım. Buraya bir bakacağım abi. Aslında var ya burası pusu, pusu için var ya çok iyi. Alacağım bu anahtarı, geleceğim buraya açacaksın. Bu üst kata bir pusacaksın. Girişte ahır. Buraya da pusabilirsin. Buradan geçen herkesi görebiliyorsun buraya gelecekleri. Burada gizli belge kutusu var. İşte bu kırmızı kutudan var. Televizyonun yanında bir şey buluyor çocuk. O yüzden atmıştım. Almıştım bu anahtarı. Ama bize tabii her zamanki gibi görüyorsunuz. Saçma sapan şeyler veriyor.
Now now. Bot now now gelme. Sen gelme, ben gelirim. C kıtımızı da bakalım. C kıt. C kıttan bir anahtar. Lens. Çıkışımız ileride. Çıkışa doğru ufaktan yürürüz abiler. Burası, buraya niye bir şey koymamışlar ya? Allah Allah. Şuradaki kasaya da bakalım. İnşallah orayı açmışlardır. İnşallah içinden T I modül çıkar altı yüz binlikten. Ya Rabbel Alemin. Gizli belge zaten atmaz da. altı yüz binlik T I modül çıksın isteriz yani. altı yüz bin değil bu arada. O pahalı lan. Biraz uykusuzum ya. Ah, yemişler. Parça pinçik etmişler ha. Şuradan bakalım. Kasada ne var? Bir şey bulmuşlar mı? Bulamamışlar da olabilir, bulmuşlar da olabilir. Buradaki anahtar... Aa. Oradaki anahtarlıktan bir şey bulan oldu mu? Bu arada videomuza like attınız mı arkadaşlar? Like'ları bir görebilir miyim? Cansınız, iyi ki varsınız. Bot var. Haritada kimse kalmadı mı? M S de düşmedi ki abi. otuz ikilerde. Ya bunlar fight'ladı, bir yerde loot yapıyorlar. Aynen. Çıkışa doğru gidiyor. Yetişemeyiz büyük ihtimal ya. Çıkışa doğru gidiyorlar. Bizim iş yatar abi. Bu videoyu paylaşamayacağız büyük ihtimal. Sağlık olsun. O ne? Sis geldi arkada. Umarım botlardır. Sanırım bot ya da oradan biri çıkış mı yapıyor diyeceğim. Neyse, direkt üç beş parça bir şeyimiz var, ölmek. Şurada bir kırmızı çanta falan var, ona bakacağım. Bot bir sal bizi be, bir sal be. Arkadan bot geliyor. Yemişler ki burayı da. O ne lan, leş var. Önümde adam var. Bütün yemiş bunun herhalde. Bunu vurmam lazım. Kaçıyor mu lan sen? Gel buraya, gel gel. Nereye kaçıyorsun öyle? Hayırdır? Bütün bu çocuk da ha. Oradan beni kesiyor. Hele şu Hacı Bekir lokumunu bir tut bakayım. Şimdi şu taraftan kaç ama. Oo, M K sıkıyor koçum benim. Erkek ya. Kaç kaç, gel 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 gel.
O ölmedi, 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 ölmedi ama yaşıyor da sayılmaz. Yaşıyor da sayılmaz. Tek yemezsek sıkıntı yok abi. Harcadık. Hemen bir akıl oyunları hop. Yer misin yemez misin? Burada alttasın, can çekişiyor. <laughs> Termal. Onun avradı da. Free termal, free termal, free termal. Günün sonunda free termalimiz var abi. Kasaya lan. Kasaya gitmiyor. Şaka mı bu? Şöyle bir takalım. Aa, lan. Ka- ha geri geldi. Lan ne oluyor? Ha şimdi gitti. Oh be. Onu ne avradını? M K'lar M K'lar. Uy, ne diyor? Amerikalı kardeşimize, Amerikanyalı kardeşimize buradan selamlar, sevgiler. Vallahi pusu musu atmadım baba. Hiç şansına küs yani. Ne var lan orada? Büyük bir şey. Güzel bir silah çıksın oradan da. Oy, H dördün güzelliğine bakar mısın? Çantamız da burada. Çantaya da bir bakalım baba. Yelek var. Pul albüm. Bunları alalım buraya. Bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya. Oy, güzel oldu bu. Takım arkadaşına var mı acaba ya? Varsa da öldük de kasaya attık zaten. Önemli değil abi. sekiz yüz K. Ayaküstü bombamız var iki tane de. Oh, oh. Alalım alalım alalım. Enerji güzel. Güzel, güzel, güzel. Ne, ne diyor? Onun avradını. İkinci termal. Oğlum ciddi ol. Ah, atılmıyor ki. Olsun olsun, sıkıntı yok. Şu ana kadar ölmediysek bunun arkadaşı yok abicim. Oğlum bu ne? Oha. Oğlum. Yani bütün haritayı gezdim neredeyse. Haritanın sonunda çıkışa giderken bana denk geldi. Çocuk kahrından ölüyordur. Domdom öldü bir daha. M P X No bir miyim lan? <laughs> Ananı avradını. Çok iyi çok iyi. Şunları at. <laughs> Buradan da bir tane termal çıksa ne güzel olur var ya. Kulaklık. Kask. Kask fena değil ama. Var bir kırk bin onun. Abi bana yavaş loot yapıyorsun diyenler doğru, yavaş loot yapıyorum. Birincisi tabletten oynadığım için o yavaşlık oluyor. İkincisi ne biliyor musunuz arkadaşlar? Seviyorum ben yavaş. Acele etmiyorum. Acele ettiğim zaman çıkış atamıyorum. Sakin sakin abicim. En değerli olanları almaya çalış çalıyorum, çalışıyorum. Kilomu ayarlamaya. Mesela şu an kilomu ayarlıyorum. Anlatabiliyor muyum? Kilomu ayarlıyorum. Hani çıkışa yetişmek için falan. O yüzden hani yavaş yavaş keyifli yapa yapa. Önemli değil. Yetişemeyeyim. Şunu alalım.
Ama önemli olan yani yavaş yapıp sağlam loot yapmak, anladın mı? Bize bak gördünüz mesela. Şu an ayaküstü var bir iki milyonum. Var yani iki milyon rahat çıkar bu arada. Bak mesela ayaküstü bir de videomuz da çıktı. Güzel. Gerdanlık videosunun yanına koyarız. Bir kilo oradan, bir kilo buradan. Öf. Gerdanlık toplamda üç milyon falan yaparız ya. Herhalde üç milyon çıkmaz lan. iki buçuk milyon falan olur. Büyük ihtimal. Etrafa bakalım da abi, ölmeyelim boş yere. Termalimiz de var bir tane. Bir tane de kasa da var. Bir tane kafamızda var. Daha Allah'tan ne isteyeyim oğlum ben. Oğlum bugün çok güzel geçiyor ha. Yeminime Kur'an'ıma. Çiftliğe bir bulaştım. Bak o anahtarın videosunu çıkartmak için çiftliğe bir bulaştım. Şu an ne kadar? iki buçuk milyon. Daha iki üç anahtarım var. İnşallah oralardan da bir şey çıkar. Oğlum çok iyi oldu lan. Mükemmel. Yemin ediyorum mükemmel oldu bu. <laughs> Aa, aga be. Çocuğa üzüldüm mü? Üzülmedim baba. Çok geç kalmış o. Ben değil. O çocuk çok yavaş loot yapıyor. Anladınız mı? Bana diyorsun orada Botçuk reis. Nereye koşuyorsun? Pusu mu var orada acaba? M S yirmi dört gösteriyor ama bilmiyorum. Aslında var ya, geriyi geçsek hala orada bir geride meride loot vardı ya. Belki de bu çocuk tam son termali alacaktı. O benim oraya uğramayan çocuklar bunlar. Büyük ihtimal termalliydi. Bina içine girmediler. Direkt oynadı bunlar. Botlar bir durun lan. Büyük ihtimal onlar onlar da. Bu, bu çocuk onlardandı. Allah bilir daha termal kaçırdık biz vallahi billahi. Ah be. Neyse şansımıza tüküreyim. Bu da yeter baba. Bu da yeter. Bir tane kill'den yani iki milyona yakın da çıkacağız. Fırtınalı modda termal girip bu kadar çıkamayanlar var ya. Ben seviyorum mesela. Termal girmeden böyle bak domdom girdim ya. sıfır dolar de. sıfır koyane kaç koyan ne çıkıyorum, anladın mı? Loot kasma taktiği. <laughs> Çiftlik haritasında loot kasma taktiği abi, on numara. Gerçekten harikaydı. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım tahmin ettiğim gibi iki milyon vardır. Videoya güzel bir like atın. Bir sonraki videoda da ufaktan görüşürüz. Şöyle bir bakalım. iki milyon üç yüz yetmiş üç bin üç yüz on iki. Oha! Bak bu çok iyi oldu. Gerçekten çok iyi oldu. Neyse like'ları gönderip bir sonraki videoyu bekleyin arkadaşlar. İnşallah bir sonraki videomuz daha güzel olacak. Şöyle güzelliğine bakar mısın ya? Ulan durduk durduk son dakika golü attık ya. İnşallah bu kardeşimiz de izler. Bu kardeşimize de buradan selamlar, sevgiler. Hepinizle sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Seviyorum sizleri.